Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzda fibabanka uygulamasına giriş yapamıyorsanız, açılmıyorsa veya uygulamadan hata alıp atılıyorsanız bu problemi nasıl çözebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Telefonumda ayarlardayken uygulamalara gelip burada Fiba Banka'nın yüklü olduğu yeri bulacağız. Bulduktan sonra burada saklama alanı kullanımına tıklayacağım. Verileri temizle ve ön belleği temizle kısmı yer alıyor. Burada sizler verileri ve ön belleği temizledikten sonra artık problemi çözeceksiniz. Burada tabii ki unutmamanız gereken ve dikkat etmeniz gereken kısım, burada uygulama içi verileri kalıcı bir şekilde sildiğimiz için uygulama içi verileriniz gidecek. Yani hesabınıza tekrardan girmeniz gerekecek. Bu kadar basit bir şekilde problemi çözebiliyoruz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.